Herkese merhabalar. Kripto News'te bu videomuza Ethereum'dan bahsederek başlayacağız. Ethereum gerçekten son günlerde yatırımcılarını bir duvardan diğer duvara vurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz gün yüzde on sekizlik düşüşle iki bin iki yüz dolar bandına kadar geriledi altcoin'lerin lideri olan Ethereum, ancak bugün tekrardan bir sıçrayış gösterdi ve hızlı bir toparlanmayla iki bin sekiz yüz dolar bandına yükseldi. Hemen bir grafiği ekranlara getirelim. Evet, gördüğünüz gibi bu video çekildiği sırada iki bin sekiz yüz dolar bandında seyrediyor ve son bir haftasını yüzde on bir nokta yedilik bir düşüşle geçirdi. üç Şubat'a girdiğimiz gün iki bin yüz dolar seviyelerine kadar gerilemişti ancak bugün yatırımcılarını güldürdü ve yeniden bir toparlanma gösterdi. Bitcoin'in düşüşü tabii ki birçok altcoin'i etkiledi ancak Ethereum Bitcoin'in o rekor üstüne rekor kırdığı, all time high'larını, rekorlarını tazelediği günlerde de yine bir ileri iki geri, iki ileri bir geri seyretmeye devam ediyordu. Bir türlü yatırımcıları rahat bir nefes aldıramadı ve o alt sezonu geliyor mu sorularının artık cevabı umutsuzlukla geçmeye başlamıştı. Ancak şu anda baktığımızda son yirmi dört saatlik dilimlerde gerek Bitcoin gerek Ethereum ve diğer Sol, X R P, A D A gibi coinlerin yeşil bir grafikte seyrettiğini görüyoruz. Ethereum'da bugünü kazançla tamamlayan altcoin oldu. Neler yaşandı bu gelişme olmadan önce? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın oğlu Eric Trump, bence Ethereum almak için harika bir zaman, bana daha sonra teşekkür edebilirsiniz şeklinde bir tweet attı. Bunun ardından Ethereum inanılmaz hızlı bir şekilde sıçrama kaydetti. Bu da aslında önemli bir gelişme olarak son yirmi dört saate damgasını vuran olaylardan birisi oldu. Bunun dışında aslında Ethereum yatırımcılarına umut veren ve Ethereum'u biraz daha olumlu etkileyen bir gelişme daha yaşandı. O da Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin'in açıklamaları oldu. Buterin, Ethereum'un büyük bir dönüşüme hazırlandığını ve merakla beklenen Pectra yükseltmesinin Mart ayında geleceğini doğruladı. Ve bu duyuru da aslında ağın gaz limitinde yaşanan artışın tam ortasında geldi ve bu limit artık otuz iki milyonu aşmış oldu. Bu işlem kapasitesinin arttığını gösteren bir kilometre taşı olarak değerlendiriliyor. Aynı zamanda E T H son yirmi dört saatte bu gelişmeyle birlikte yüzde yedilik artışla iki bin sekiz yüz dolara sert bir sıçrayış yaşadı. İşte aslında Ethereum'un sıçrayışını en büyük etkileyen gelişme Trump'ın, Eric Trump'ın mailinden ziyade bu gelişme oldu. Eğer bu uygulanırsa Ethereum'un hisse kanıtına geçişinden bu yana ilk değişiklik olacak ve Merkeziyetsizliği korurken bir yandan da daha fazla verim sağlamış olacak diyelim ve Bitcoin'le devam edelim. Bu video çekildiği sırada doksan sekiz bin yedi yüz dolar bandında seyrediyor B T C. Son yedi gününü yüzde dörde yakın bir düşüşle, son yirmi dört saatini ise yüzde bir nokta altmış sekiz civarındaki bir artışla tamamladı. Bitcoin'de yine üç Şubat'tan bu yana, yani dün değil daha doğrusu evvelsi günden bu yana yaşanan o sert düzelmeyle sarsılan bir zaman diliminden geçiyor. Ancak şu anda ekranda gördüğünüz grafik On Balance Volume göstergesi ve son bir ayda bu grafik düşük hacimli satışların arttığını işaret ediyor. Bu durumda yükselişlere rağmen ayıların baskısının sürdüğünü aslında bizlere gösteriyor. Likiditasyon ısı haritasına göre doksan yedi bin beş yüz dolar ve doksan dört bin dolarlık seviyeler önemli hedefler durumunda. Yatırımcıların bu bölgelerdeki olası testlere de hazırlıklı olması gerekiyor. Bunu aklımızdan çıkarmamak gerekiyor. Bakalım Bitcoin de bu düzelme evresinden nasıl bir hareketle çıkacak? Merakla ve heyecanla bekliyoruz diyelim ve ön satış bölümümüzle devam edelim. Evet, ön satışlarda hem düşük bütçelerle bir şeylere girmek isteyenleri hem de listeleme öncesi avantajlı rakamlarla kripto satın almak isteyenleri bir arada tutuyor. Ve bunlardan en iddialılarından birisi de son günlerin en çok ilgi gören ön satışlarından birisi de Wall Street Pepe Token oldu. Takip edenleriniz biliyordur. Listeleme öncesindeki son bir aylarını otuz günlük bir geri sayım başlatarak duyurdular ve bu geri sayımın artık üçte birlik bir kısmı kaldı. Şu anda son on iki güne, hatta son on bir günlük süreye giriyoruz. on bir günün ardından Wall Street Pepe listelemelere başlayacak, borsalarda görülecek. Şu anda altmış sekiz milyon altı yüz elli bin dolarlık bir rakam topladıklarını görüyoruz. Kartla ve kriptoyla satın alma seçenekleri bulunuyor. Bu projede gerek sosyal medyada gerekse çeşitli kripto haber mecralarında oldukça kendinden söz ettiren bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Avantajlı rakamda şu anda bir V P token'ı sıfır nokta sıfır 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 üç yüz altmış altı dolardan alınabiliyor. Listelemede nasıl bir seyir izleyecek? Tamamen büyük bir sürpriz. O nedenle mutlaka kendi tecrübeleriniz ve kendi araştırmalarınız doğrultusunda yatırımlarınızı yapın. Eğer incelemek istiyorsanız da Wall Street Pepe Token'ın Türkçe resmi web sitesini videomuzun açıklama kısmında bırakıyoruz ve diğer ön satışı incelemeye başlıyoruz. Meme Index. Evet, bu farklı risk gruplarına ait meme coinleri değerlendirebileceğiniz ve riskinize göre bir sepet belirleyeceğiniz ön satış modeli olarak karşımıza çıkıyor. İlk olarak Meme Titan Endeksi bulunuyor. Meme Titan Endeksinde büyük meme coinler, yani Doge, Shiba, Pepe, Dogwifhat, Bonk, Floki gibi büyük, ismini kanıtlamış ve yüksek piyasa değerine sahip meme coinler yer alıyor. Böyle bir sepet oluşturulabiliyor. Ancak bir tık daha yüksek risk istiyorum diyenler içinse Meme Moonshot Endeksi yer alıyor. Meme Moonshot Endeksinde de Popcat, Peanut, Goat, Neiro, S P X gibi piyasa değeri biraz daha düşük. Daha doğrusu Titan endeksine göre biraz daha düşük meme coinler yer alıyor. Daha riskli bir sepet oluşturmak isteyenler içinse Meme Midcap endeksi bulunuyor. Orada da Turbo, Bomb, Giga, Dogs gibi biraz daha piyasa değeri düşük ve risk miktarı daha yüksek olan meme coinlerden oluşan indeks yer alıyor. Son olarak da Meme Frenzy endeksi var. Meme Frenzy endeksinde de en yüksek riske sahip ancak eğer kazanılırsa çok daha yüksek oranlarda kazanç veren meme coinler yer alıyor. Yatırımcılar bunlardan herhangi birini seçerek ön satışa katılabiliyorlar. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Tabii ki cüzdanınızı bağladığınızda da Best Wallet, Wallet Connect, MetaMask ya da Coinbase Wallet seçenekleri karşımıza çıkıyor. Son zamanlarda en çok tercih edilen wallet'lardan birisi de, kripto cüzdanlarından birisi de Best Wallet. Best Wallet'ı hem ön satışlardaki avantajlı teklifleri hem de ödülleriyle birçok yatırımcı daha fazla tercih etmeye başladı. MetaMask ve Trust Wallet'a göre daha öne çıkan bir cüzdan olarak görüyoruz Best Wallet'ı. Bir meme index şu anda sıfır nokta sıfır yüz elli sekiz dolara satılıyor. Bir sonraki fiyat artışına on yedi saatlik bir zaman dilimi kaldı ve şu ana kadar üç milyon üç yüz otuz beş bin dolardan fazla rakam topladıklarını görüyoruz. Projenin denetim kısmında da CoinSuite ve SolidProof imzaları var. Projeyi detaylıca incelemek isteyenler yine videomuzun açıklama kısmında Meme Index ön satış linkine tıklayarak genel hatlarını ve ince detaylarını resmi web sitesinden inceleyebilirler diyelim ve videomuza noktayı koyalım. En yeni kripto haberleri ve en son ön satışlardan haberdar olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınlar. Yeni videolarda, yeni haberlerle, yeni ön satışlarla görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.